Evet arkadaşlar, 6. sınıflardan Beren var şimdi yanımızda. O da çok güzel bir deney yaptı. Anlat bakalım Beren, ne yaptın şu anda bize?
Yerçekimine karşı sıvılar.
Yerçekimine karşı koyan sıvılar. Evet, hadi bakalım. Düzeneğini anlat bize, neler oldu düzenekte?
İki tane pet şişenin kapaklarını birbirine birleştirdim.
Tamam.
İki tane pipet ile birlikte buradaki zeytinyağını buradaki suya birleştirdim.
Evet, üstteki zeytinyağı herhalde şu anda.
Evet.
Onu nasıl renklendirdin?
Ebru boyası ile.
Ebru boyasıyla. Ebru boyasının özelliği suya geçmemesi mi?
Evet, suya karışmıyor.
Karışmıyor, yağ karışıyor. Süper. O zaman ters çevirdiğimizde neler olacak göreceğiz. Ve yer çekimine karşı gelen sıvılar, bakalım neler olacak şimdi. Ve pıt pıt yukarı gidiyor. Evet, renkli yağlarımız yukarı gidiyor. Kum saati gibi olmuş Beren.
Evet.
Evet, harika. Sıvı kum saati yaptın. Çok güzel bir deney. Evet. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.